İkinciyi açıyorum. Bakalım ikinci mega kutudan ne çıkacak? Evet, üçüncü mega kutumu açıyorum şimdi. Aa, ana büyük kutudan bir yazdı lan. Sen bir git bakayım kardeşim. Ha. Bir fark lan, bir fark oğlum, bir farkla nasıl alamıyoruz ya? Merhaba arkadaşlarım, Brawl Stars oyun videoma hoş geldiniz. Kulüpteki arkadaşlarım Bayramo ve Ayşenur bana yardım ettiler. üç bin yıldız puan kastık hemen. Seviye, e, rütbe yirmi yaptım pardon. Karakterleri, bazı karakterleri hemen üç bin yaptık. Dükkanda da şöyle göstereyim. iki tane mega kutu var. Aslında üç tane var ama ben ikisini açacağım ve kupa yolundan da bir mega kutu açacağım. Toplam üç tane mega kutu ve bir tane de büyük kutu açacağım. Sonra da güç ligine geçeceğim. Haydi hemen başlayalım. Evet, dükkandaki ilk kutularıma geldim. Şimdi mega kutuyu açacağım. iki tane. Hemen açalım abi. Hadi bir karakter diyoruz ama bayağı aksesuarım var benim daha çıkmayan. Bundan beş yazdı. Maalesef hiçbir şey çıkmadı. İkinciyi açıyorum. Bakalım ikinci mega kutudan ne çıkacak? Ondan beş yazdı abi. Hiç mi altı yazmaz ya? Kafayı yiyeceğim gerçekten. Çık abi geriye. Kupa yolundan. Hadi bari bundan bir tane çıksın. Evet, üçüncü mega kutumu açıyorum şimdi. Bundan da beş yazdı abi. İnanılmazsınız ya. <laughs> Abi bu nasıl şans? Bundan da güç puanları. Bir tane de büyük kutum var. Abi bundan bir şey çıkıyormuş şimdi. <laughs> Yok. Aa, ana büyük kutudan bir yazdı lan. Abi saçmalama bak. üç tane mega kutu açtım. <laughs> Büyük kutudan bir yazdı. Bundan da Penny'nin aksesuarı geldi. Karakter gelmedi. Çünkü bayağı benim aksesuarım var. Eksik yani. Uzun bir süre e, aksesuar şey karakter çıkacağını düşünmüyorum yani. Artık şansı çıkarsa çıkar. Zaten burada da bayağı kastım, göstereyim şöyle. Şu an yirmi bir, yirmi birinci kademedeyim. otuz olunca beli açacağım abi. Beli açtıktan sonra da bütün kutuların hepsini açacağım arka arkaya. O çok iyi bir video olacak. Onu kaçırmayın kesinlikle. Şöyle Penny'nin aksesuarını da hemen şey yapalım abi. Tamam. İki tane varmış zaten. İkincisi neydi? Penny bulduğu konuma bir top atışı yaptırır. Tamam, bu daha iyi ya. Bu galiba daha iyi. Tamam, bu şimdilik kalsın. Güç Ligi'de hiç girmedim bu sezonda. Şu an geldiğine kadar geldiği kadar hiç girmedim yani. Hemen direkt Güç Ligi oynamak istiyorum. Umarım iyi oynayan insanlar denk gelir yanımıza. Kırmızı takım başlıyor. Büyük kanal geldi. Burada ben Mike'ı falan güzel oynuyorum abi. Bakalım neler olacak artık şansımıza. Umarım alırım ilk oyunumu. Solo girdiğim için artık şans yani tamamen.
Direkt bu tarafa gelmeye çalışıyorlar. Tamam, ben Leon'u aldım abi, güzel. Ödüle oynadığımız için uzak oynamam lazım. Tamam, ben biraz Leon'a yardım şey Edgar'a yardım edeyim. Bibi geliyor bana doğru. Tamam güzel, onu da aldım. Aldık yani. ona üç şu an gayet iyi gidiyoruz. Umarım bozmayız abi. Crow'a yardıma gitmem lazım. Mike geliyor oradan. Şu taraftan Mike gelmesin diye şey de yapayım. Hadi be. Aksesuarı kullanamadım. Crow gayet iyi oynuyor. O oyunu taşıyor diyebiliriz yani. Burada kim var? O Mike buradaymış. Dondurdu beni ve aldım onu da ben de, süper. on sekiz yedi durum. Al şunu tut bakayım kardeşim benim. Hah, aldık onu da, süper. Bizim takım bayağı iyi ya. Bibi de tribe girdi abi. Gelecek o büyük ihtimalle bu tarafa. Şöyle ben yoldan destekleyeyim abi. Tamam, aldık, güzel. Ben şöyle bir ultimi göndereyim o tarafa doğru. Tamam, Bibi geliyor bu tarafa. Gelsin bakalım. Tamam, onu da alırız büyük ihtimalle. Tamam, aldık abi. Sıkıntı yok. İyi gidiyoruz. Bibi bu tarafa geliyor. Tamam, gelemez o. Öldü direkt. otuz yedi on üç durum. Bayağı farkla yendik ilk maçı. İlk turu aldık diyebilirim. Ölsem de zaten sıkıntı yok abi. Ulti kas kasmam yeterliydi benim için. Ultimi de kastım zaten. Yes, güzeldi. Şimdi ikinci turda kaldı iş. Evet. İkinci tura geçtik. İkinci turda da umarım aynı şekilde oynarız. Tamam, Mike aldım ben. Sıkıntı yok abi. Bibi orada biraz sıkıntı yaratabilir. Sen bir git bakayım kardeşim. Heh. Geliyor ama aksesuarımı hesap etmiyor abi. Mike ultisini attı. Güzel. Tamam, onu da aldım. Leon bu tarafta. Çok iyi aldı Edgar. Bizim takım oynuyor ya. Oyun oynayan takım geldi mi abi? Hiç korkmayın yani. Oyun sizde direkt. Leon belki ultisiyle buraya tarafa gelebilir. Mike beni almaya çalışıyor. Alamadı. Şöyle bir darlayayım ben orayı. Çok az canı lan. Nasıl ölmedi o? Tamam, aldım onu. Güzel. on beş altı bayağı bir öndeyiz. Alt tarafta biri vardı ama kim o göremedim.
Hadi. Tamam. Ultimle aldım onu. Leon bu taraftaymış. Oy elli üç can ne? Biraz, biraz can kasayım şurada. Sonra devam ki. Bibi'ye yardım. Bibi'ye yardım demişim. Edgar'a yardım. <laughs> Bibi'yi alalım derken. yirmi yedi on yedi. Şu an durum. Tamam, gayet iyi aldım. Bibi geliyor. Gelme abi, ölürsün. Leon aldı. Mike direkt ulti attı ama Mike de oynayamıyor. Bibi. Tamam, güzeldi. Sen de bir git kardeşim şuradan. Beni aldı. Ben de onu aldım mı? Aynen. Crow da onu aldı. Gayet iyi. Bibicim, Bibicim sen de öl. Tamamdır. kırk altı otuz bir kazandık. Gayet farklı aldık. Çok iyiydi. İlk takım şansıma iyi denk geldi abi. Şu anda kademe olarak buradayım. Solo kastığım için. Takımda da bayağı geri kalmışım. Geçen sezonun devamı gibi oynayabiliyorsun yine. Bayağı iyiymiş. Yani buraya kadar kasmaya çalışacağım. Bakalım artık şansıma neler olacak. Hemen bir oyuna daha giriyorum. Güvenli bölge. Tamam, soygun geldi. Soygun iyi. Evet, ilk tura başladık.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Rico, Emz ve Penny. Bilmiyorum nasıl bir şeyler olacak ama şans artık. Benim biraz ulti kasmam lazım bunlardan. Ulti kastıktan sonra sıkıntı olmaz artık. Ultimi diğer tarafa atacağım ya. Buraya atmayayım. Şu şeyi alsak iyiydi. Aynen aldık, güzel. Ben şöyle ultimi şuraya atayım abi köşeye. Colt da çok oynayamıyor. Topumu aldı. Direkt oraya kullandı abi. Tamam. Gel bakalım. Git abicim oraya sen. Alabileceğini düşünüyor. Yaklaşamıyor bile. Gayet iyiydi. Şimdi diğer tarafa topumu bırakacağım. Şuraya bırakayım abi topu. Top bayağı kasar abi. Ben de uzaktan uzaktan vurayım bari şöyle. El Primo. Gel bakayım kardeşim. Canım çok az. Alabilirler beni. Colt oynam oynayamıyor abi. Ben de vuramadım. Lan vur artık. Abi nasıl yanından geçiyor? Heh. Gene vuramadım. <laughs> Lan vur artık şunu. Heh, güzel. Vurdum güzel. yetmiş bizimkine de çok vuruyorlar abi. Şu El Primo mahvediyor olayı.
Tamam, o güzel aldım. El Primo'yu alacağım ya. Bizimkiler alamıyor El Primo'yu. Tamam aldık, güzel. Edgar oraya gitti. Bana geliyor. Hadi. Hadi öl artık. Güzel öldü. Benim biraz can kasmam lazım abi. Hiçbir şey yapamadım. Hadi be. Colt'u aldım, güzeldi. Abi yirmi bir lan, alırsın artık. El Primo'yu alman lazım. Tamam, El Primo'yu alırız. Abi Edgar geldi. Tamam güzel o da. Tamam şimdi bizim basıp almamız lazım direkt. Colt aldı. Yapma be. Abi azıcık oynayın be. Kaybedeceğiz ha. Vallahi kaybedeceğiz. Abi vallahi inanılmaz ya. Hiç oynamıyorlar abi. Gerçekten sinir krizi. yüzde iki nedir lan? yüzde iki nedir? sekiz, yedi. Koy şuraya topu abi. Direkt kasaya gideceğim. Gidemeyeceğim daha doğrusu. yüzde üç. <laughs> Bir fark lan, bir fark oğlum, bir fark nasıl alamıyoruz ya? Tamam El Primo gidiyor abi. Gitsin. Ben de şöyle buradan direkt darlayayım biraz orayı. Beni öldürecekler büyük ihtimalle. Tamam. Sıkıntı yok. El Primo ultisini bile kullandı abi. İnanılmaz. Edgar yine burada. Gene alamadım. Edgar tek başına oyunu taşıyor, bitiriyor, bir şeyler yapıyor. Biz ama oynayamıyoruz maalesef. Abi adamın canı yüz otuz ya. Şunu nasıl öldüremiyorsunuz ya? Abi var ya, gelebilecek en kötü takım geldi diyebilirim ya. Şuraya bak, zaten iki, iki tanesi on seviyemiş. Bırakın da alsın yani. Bayağı düştük. Neyse ilk maç güzeldi. İkinci maç gerçekten sinir kriziydi yani. <laughs> Lütfen videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma da abone değilseniz abone olabilirsiniz. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.